Yaşamak kolay değil ama sevince güzeldir. Kolay değil güzel yaşamak ama imkansız da değil. Yüreğin var ya hani sol yanındaki. Hayata kanat çırpan o beyaz güvercinin kanadını kırmadan, kırdırmadan kimseye yaşamak kolay değil, değil elbette. Ama yine de senin elinde onu özgür bırakıp uçurmak enginlere. Hayat yolunda koşarken soluk soluğa, fark etmeden çiğneyip geçtiğin güzellikleri düşün bir an. En son ne zaman soktun ayaklarını şırıl şırıl akan bir derenin suyuna? En son ne zaman baktın bir papatya falına? İnanmasan da olur ama güzel duygudur. Bir uğur böceğini koyup serçe parmağına uç dedin mi yakında? İzledin mi karınca ordusunu? Bir buğday tanesini imece usulüyle taşırken yuvasına. Bir ilkbahar gününde uzanıp çayırlara, hissettin mi toprağın o güzel kokusunu bahar yağmurlarında? Fark ettin mi serçenin o ürkek bakışını, hemen yanı başında kaçamak göz atışını? Kelebek kanadında gördün mü çiçeklerin rengarenk uyumunu? Dokundun mu menekşenin moruna, bir sevgilinin avuçlarına? Ya da tutunup bir uçurtmanın kuyruğuna, çocuk oldun mu bulutlarda? Sevdin mi, sevildin mi? Yasakları çiğneyip gönlünce doya doya. Emzirdin mi güneşi zifir karanlıklarda? Bir deniz kenarında çakıl taşı toplayıp attın mı denize şöyle bütün gücünle sıçrata sıçrata en uzaklara?
Yakamozlar içinde çırpınan balıkları yemledin mi tutmadan, öylece baka baka? En hüzünlü anında sarıldın mı bir dosta, gömüp başını omuzlarına? Ağladın mı doya doya? Temmuz gecelerinde yıldızları sayarak, dilek tutup birine hiç umut bağladın mı? Bir kemanın sesinden en sevdiğin şarkıyla bağırdın mı dünyaya? Hiç serenat yaptın mı sevgiline mehtapta? Yağmurda yürüdün mü iliklerine dek ıslanıp, kurudun mu güneşte? Gökkuşağı altından geçtin mi? Her renginden bir avuç mutluluğu içtin mi? Kokladın mı bir gülü sevgili niyetine? Çektin mi kokusunu onun nefesi diye? Yaşamak budur işte. Sakın geç kaldım deme. Yaşlanmaz hiçbir yürek. Sevdikçe, sevildikçe. Özgür bırak kendini. Açık denizlerdeki beyaz yelkenli gibi. Cesaretin, rüzgarın, pusulan kalbin olsun. Sevgiyle şişir ki yelkenlerini. Yolun hep açık olsun. Yolun hep açık olsun.